Ne yapıyorsun?
Yürü Rani.
Bırak beni, bırak!
Yürü dedim. Gel Rani. Şurada duracaksın. Ver silahı bana.
Neler oluyor burada?
Rani düz dur, kıpırdama, tamam mı? Nişan alacağım.
Ne? Neler oluyor dedim.
Fazla soru sorma, sadece düz dur. Kardeşim dosdoğru sana nişan alacak. Fazla hareket edersen ateş ettiği zaman ölürsün.
Ha? Siz delirdiniz mi?
Ay bu da ne? Ha? Çok konuşuyorsun. Burada senin kocanın şerefi söz konusu. Sessizce dur.
Bak Rani. Banu karısı Tara'yı oraya dikip nişan aldı, tamam mı? Tara tek kelime bile etmedi. Ama sen olay çıkarıyorsun. Düz dur hadi. Seni hiç etkilemeyecek, merak etme. Mermi yanından geçtiğinde fark etmeyeceksin. Seni vurmayacağım. Sessiz dur yeter.
Tara size bir şey söylemedi. Çünkü çocukluğundan beri siz cahillerin yanında yaşıyor da ondan. Siz ne sanıyorsunuz? Ben sizinle mi yaşıyorum? Ha? Kadınları oyuncağa çevirmişsiniz. Kadınlar sizden korkup bir şey söylemiyor. Ama ben sizden korkmuyorum.
Raja, çıkar bıçağını ve dilini kes şunun. Hala aklı başına gelmezse çekip vur onu. Eğer bunları yapamıyorsan da o zaman kendini vur.
Dinle beni. Bir koca karısıyla ilgili her şey üzerinde hak sahibidir. Tara benim kızım. Ama kocası onun üzerinde benden çok hak sahibidir. Anladın mı? Sen Raja'nın arkadaşı değilsin, onun karısısın. İyi dinle. O canı ne isterse onu yapar. Raja senin üzerinde her hakka sahiptir.
Hayır Daviji. Raja üzerimde hiçbir hakka sahip değil. Ne vücudum, ne ruhum, ne de bana ait bir şey üzerinde. Çünkü ben bu evliliği ve bu ilişkiyi kabul etmiyorum. Beni buraya zorla getirdi. Eğer mümkün olsaydı şu anda buradan kaçardım. Ama yapamıyorum işte. Bu durum beni bir kukla gibi oynatabileceğiniz anlamına gelmiyor. Bunu iyi bilin.
Aman Allah'ım, sen aklını mı kaçırdın ha? Kız evliliklerini reddediyor. Bunun nesi var?
Bu evliliği de, bu ilişkiyi de reddediyorum, tamam mı? Raja son birkaç gündür size yalan söylüyor. O benim için göstermelik bir koca. O kadar işte.
Göstermelik koca da nedir? Karı koca gibi birlikte yaşamıyor musunuz?
Ancak iki kişi birbirini sevdiği zaman bir ilişki olur. Bırakın sevmeyi, ben ondan nefret ediyorum. Ona saygı duymuyorum. Çünkü o bir canavar kadar korkutucu ve canavar olan bir adamın insanlardan uzak tutulması gerekiyor. Aramızda yaşamaması gerekiyor.
Yeter. Saçmalığını yeterince dinledik. Takma kanatla bir süre uçabilirsin ama eninde sonunda düşersin. Ve bu son uçuşun olur. Sen çok fazla havada kaldın. Artık gerçeklere dön. Bahse girmiş olabiliriz ama bu tepeme çık demek değil. Ha?
Ne bahsinden bahsediyorsun?
Onunla kedi fare bahsine girdik. O bir fare gibi ailemi rahatsız edecek ve ben de onu durduracağım. İşte bu. Ama sen aramızı açmaya başladın. Odana git hadi.
Raja, ben uçan kuşun maksadını bile bu mesafeden anlarım oğlum, biliyorsun. Şu kadarını söyleyeyim. Sen bunları sadece karını kurtarmak için söylüyorsun şimdi. Tara,
Evet.
git kutsal kitabı getir. Ve onu Raja'ya ver.
Davuji, kendine olan inancını kaybettin sanırım.
<laughs>
Benim için kutsal kitabı getirtiyorsun. Madem getirttin, bunun üzerine yemin ederim ki Rani ile bahse girdim.
İşte bu. Şimdi gerçek adam gibi konuştun Raja. Bak, gerçekten çok korktum. Karının seni kontrol ettiğini sandım bir an. Gel. Gel de erkek gibi sarıl bana.
Bir dakika. Ben de kitabı istiyorum. Benim de söyleyeceklerim var. Buraya sadece size sorun yaratmak için dönmüş olduğum çok doğru, evet. Ama Raja size her şeyi söylemedi. Biz onunla bir karı koca gibi yaşamıyoruz. O yatakta yatıyor, ben de yerde yatıyorum.
O beni buraya zorla getirdi. Yoksa asla kadının saygı görmediği bu evde kalmazdım.
Raja, doğru mu söylüyor bu? Yoksa yalan mı? Raja, sana bir soru sordum.
Konuş Raja. Hangisi?
Vay be. Bu muhteşem. Hı? Ailemizin içinde güçsüz bir erkek varmış. Karısını bile kontrol edemiyor ve ahmak gibi sürekli onun peşinden koşuyor, değil mi? Ve karısı yüzünden Bano'yla durmadan deli gibi kavgalara girişiyor üstelik. Hı? Beni toprağımdan koparıp bu şehre bu değersiz karın bana hakaret etsin diye mi getirdin? Söylesene. Öyle mi yaptın oğlum? Ha?
Dauji, ben değersiz değilim. Asıl sizler beş para etmezsiniz. Hiçbir değeriniz yok. Raja, sana daha önce bunu söylemiştim. Şimdi herkesin önünde de söylüyorum. Senden nefret ediyorum ben. Ve ölsem bile sana asla elimi sürmem, tamam mı? Duydun mu beni? Hepiniz duydunuz işte. Eğer soyunuzun sürmesini istiyorsanız Raja'yı başka bir kadınla evlendirin bence.
Sen hangi cesaretle Davji'nin önünde sesini yükselterek konuşuyorsun? Ha?
Bana vurmaya cüret edeceksen eğer, şunu unutma, bütün sınırlarımı unutur, hemen polis çağırırım. Sonra da hepiniz hapiste sürünürsünüz.
Hey!
Kes! Ve sen, evet sen benimle zorla dans ederek ilişkimizle dalga geçtin değil mi? Bak sen benim için kötü duygular besliyorsun. Ben sana kayınbiraderim demeye utanıyorum, anladın mı?
Banu, bu kadını hemen bu evden atacaksın. Raja, karını kurtarmak için mümkün olan her şeyi yaptın artık. Artık ben ne istersem o olacak.
Bekle Banu. Davuji, ben onu kurtarmaya çalışmıyorum. Onu cezalandırmak istiyorum. O sana ve Baiji'ye saygısızlık etti. Bundan kurtulamayacak. Onu cezalandıracağım. Ona işkence yapacağım ve ona asıl yerini göstereceğim. Ona bir gelinin diğer aile fertlerine nasıl davranması gerektiğini göstereceğim. Doktorlar bir ilacı günde 3 kere verirler. Ben de aynı dozda onu döveceğim.
Bana canavar diyorsun, öyle mi? Ben sana şimdi canavar nasıl olurmuş göstereceğim. Canavar nasıl davranırmış göstereceğim.
Tamam Raja. Sana son bir şans veriyorum. Aşık gibi davranmayı bırak artık. Ailemizin bir erkeği gibi o kadına yerinin erkeğin ayağı olduğunu anlat.
Yürü.
Demek gerçek aşkın bu. Bana ne demiştin? Dünyayı ayaklarıma sereceğini. Peki bugün ne dedin? Bugün senin ayaklarına kapanacağımı söyledin. Ne demiştin? Gözyaşlarıma dayanamadığını mı? Herkesin önünde ne dedim peki? Beni günde 3 kere döveceğini.
Ah! Bak Rani. Sen bunları duyduğuna ne kadar üzüldüysen ben de söylerken o kadar üzüldüm. Ama ne yapabilirdim ki? Çaresizdim. Buna mecbur kaldım. Yapmasaydım Davuji seni evden atacaktı. Orada sessizce oturup atılmanı mı izleseydim yani? Bunu mu bekliyordun benden? Bak Rani, ben seni çok seviyorum. Raja Rani'nin uzaklaşmasına asla izin vermez. Öfkeni çıkardın, tamam. Bana istediğin her şeyi söyledin. Şimdi bana bak. Sana olan sevgim biraz bile azalmadı Rani.
Sırf bunu söylediğin için sana olan nefretim de azalmadı.
Rani, sen eskiden Raju'yu seviyordun. Ben aşkım için yine o Raju olacağım, tamam mı? Silahımı atacağım. O zaman beni kabul edecek misin?
Asla. Senin genlerinde ve kalbinde aşk değil, suç var. Bu hayatta iyi bir insan olamazsın. Ben de bu hayatta asla senin olamam. Biliyor musun? Seni her gördüğümde senden tiksiniyorum. Çık git buradan.
Karı koca ilişkiniz yok mu sizin?
Ancak birbirini seven iki insanın bir ilişkisi olabilir. Bırakın sevgiyi, ondan nefret ediyorum ben. Daha önce bunu yalnız sana söylemiştim. Ama bugün herkesin önünde söylüyorum. Senden nefret ediyorum. Biliyor musun? Seni her gördüğümde senden tiksiniyorum.
Nereye kayboldun? Hı? Raja, ben de bir an alıp başını gittin sanmıştım. Al. Al şunu. Bir şey olmaz. Aferin sana. İyi geldi mi? Daha ister misin? Al bakalım.